Merhabalar arkadaşlar. Yine farklı arayışlar içerisindeyim. Daha önce resimlerini attım. Şu gördüğünüz e, planye atıkları, planyenin ağzına çıkan talaşlar, saz kapaklarının e, talaşları. E, ben bunları değerlendirmek istedim. Bunlarla e, enstrüman yapılabileceğini düşündüm. Böyle bir e, fikir vardı. Onu da hayata geçirdim. Şöylece kaba halini göstereyim. Şu an yapılış aşamasında. İçi biraz daha düzgün çünkü kalıp üzerinde çıkardım. Dışına da işlemler gerekiyor. Henüz daha bitirmedim. E, aşağı yukarı kalınlığı kumpasla ölçtüm. E, bir milim kalınlığında. Tam bir milim kalınlığında bir teknenin nasıl ses verdiğini e, ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Sesi var mı yok mu? Eğer bu kadar incelikte ses nasıl oluyor onu göreceğiz bittikten sonra. Bu cura olacak arkadaşlar. Cura olarak tasarladım. Çünkü yapım işlemi çok zor. Bunu bir araya getirmek. Bu normalde özel makinalarla bu malzeme preslenerek yapılırsa daha mantıklı olur. Tabii bu kendi şartlarında elle yapıştırarak yaptım. Biraz zor oldu. Gördüğünüz gibi ellerim yapışkanlarla biraz berbat oldu. Bu fikrin nasıl olacağını, sonuçlanacağını görmek için bir çalışma arkadaşlar. Yakında bitiririm. Bitirince de bakacağız sesine. Ses nasıl olmuş onu sizlere tekrar sunacağım. Sadece şu an bir öylesine başlangıç iş kısmını göstermek amacıyla ayrıntılarını anlatmak için ön hazırlık videosunu yaptım arkadaşlar. Daha sonra da sesini sizlere sunacağım. Teşekkürler.